Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda AnimeSon ekibi olarak sizlere animelerdeki en yakışıklı beş erkek ve en güzel beş kız karakteri, kendi görüşlerimiz ve toplumun sevdiği karakterler olarak harmanlayıp size tanıtacağız. Erkeklerden başlıyoruz. İlk karakterimiz Bungo Stray Dogs adlı animeden Osamu Dazai. yirmi iki yaşında ve bir seksen bir boyundadır. Genel ruh hali olarak intihara meyilli olan karakterimizin sevdiği birkaç şey daha var. Sake, yengeç ve Ajinomoto olarak geçen Japon baharat türü. Köpekleri ise hiç sevmez. Ses aktörü Miyano Mamoru ise popüler olan Death Note adlı animedeki Yagami Light, Steins Gate adlı animedeki Okabe Rintaro adlı karakterleri de seslendirmiştir. Üçüncü karakterimiz Black Butler adlı animeden Sebastian Michaelis. Ne yazık ki boyunun bir seksen beş olması ve türünün şeytan olması dışındaki özellikleri bilinmiyor. Faust sözleşmesine bağlı olarak karakterimiz Phantomhive ailesinin uşaklığını yapmaktadır. Seslendirmeni Daisuke Ono, Shingeki no Kyojin adlı animeden Erwin Smith, Kuroko no Basket adlı animeden ise Midorima Shintaro adlı karakterleri de seslendirmiştir. Dördüncü karakterimiz Yuukoku no Moriarty adlı animeden William James Moriarty. yirmi dört yaşında ve boyu bir seksen beştir. Bir asil, bir matematik profesörü ve manganın anti kahramanı, kötü soyluları devirmeye ve her yerde fakirlere sefalet ve acıya neden olan sınıf sistemini yok etmeye çalışan bir dahidir. Seslendirmeni Saito Souma, Haikyuu adlı animeden Yamaguchi Tadashi, Akame ga Kill adlı animeden ise Tatsumi adlı karakterleri de seslendirmiştir. İkinci karakterimiz Gintama adlı animeden Sakata Gintoki'dir. yirmili yaşlarının sonlarında ve bir yetmiş yedi boyundadır. Sevdiği şeyler tatlı yiyecekler, sake, çilekli süt içmek ve Shonen Jump dergisini okumak olan karakterimiz hayaletleri ve korkutucu şeyleri hiç sevmez. Ses aktörü Sugita Tomokazu ise JoJo's Bizarre Adventure adlı animeden bir dönem Joseph ve Joestar'ı, Nanatsu no Taizai adlı animeden ise Escanor adlı karakteri de seslendirmiştir. Beşinci ve son erkek karakterimiz Classroom of the Elite adlı animeden Kiyotaka Ayanokoji. on altı yaşında ve boyu bir yetmiş altıdır. Özellikle sevdiği bir şeyler yoktur. Ders kitabına göre hareket etmeyi de hiç sevmez. İstese bile diğer insanlarla iletişim kurmada çok zayıf olan, göze çarpmayan bir öğrenci. Bu nedenle kendini izole etme eğilimindedir. Duygularını okumak zor. Akademik ve atletik olarak ortalama olduğu için giriş sınavında mükemmel orta puanları almıştır.
Seslendirmeni Hanae Natsuki, Kimetsu no Yaiba adlı animeden Kamado Tanjiro adlı karakteri, Tokyo Ghoul adlı animeden ise Kaneki Ken adlı karakteri de seslendirmiştir. Kız karakterlerimizin ilki Sakura Sou no Pet na Kanojo adlı animeden Mashiro Shiina. on yedi yaşında ve boyu bir altmış ikidir. Mashiro hikayenin kadın kahramanıdır. iki yüz iki numaralı odanın sakinidir. Manga çizmeyi öğrenmek için ikinci yılında Suiko'ya transfer olan dünyaca ünlü bir sanatçıdır. Eserleri genç yaşına rağmen tüm dünya tarafından beğeniyle karşılansa da çizimden başka bir şey bilmiyor. Sağduyu ve yaşama yeteneğinden son derece yoksundur. Seslendirmeni Ai Kayano, Konosuba adlı animeden Darkness, Anohana adlı animeden ise Menma adlı karakterleri de seslendirmiştir. İkinci karakterimiz Sword Art Online adlı animeden Asuna Yuki. on beş yaşında ve bir altmış sekiz boyundadır. Asuna, Kirito'nun bir arkadaşıdır ve Aincrad'daki en güçlü lonca olarak da adlandırılan, yaklaşık otuz oyuncudan oluşan orta büyüklükte bir lonca olan Knights of the Blood loncasının alt lideridir. S A O'daki az sayıdaki kızdan biri olarak ve hatta aşırı derecede güzel olduğu için birçok davet ve teklif alıyor. Seslendirmeni Tomatsu Haruka, Darling in the Franxx adlı animeden Zero Two adlı karakteri ve Horimiya adlı animeden Hori Kyoka adlı karakteri de seslendirmiştir. Üçüncü kız karakterimiz Akame ga Kill adlı animeden Akame. Yaşı bilinmemekte olup boyu bir altmış ikidir. Akame, Assassin grubu Night Raid'in üyelerinden biridir. Tatsumi'ye saldıran ilk üyedir ve onu öldürmeye çok yaklaşır. Başlangıçta çok ciddi ve soğukkanlı görünüyor. Ama aslında yoldaşlarının güvenliği konusunda endişelenmektedir. Seslendirmeni Amamiya Sora, Rent a Girlfriend adlı animeden Chizuru Ichinose, Nanatsu no Taizai adlı animeden Elizabeth Lines adlı karakteri de seslendirmiştir. Dördüncü karakterimiz Kyokai no Kanata adlı animeden Mirai Kuriyama. on beş yaşında ve boyu bir elli ikidir. Sakar ve biraz mesafeli olan Mirai okulda nadiren göze çarpar. Aslında hayatta oldukça fazla mücadele ediyor. Geçimini sağlamak için kendi parasını kazanmak zorundadır. Ancak bir Youmi ile karşılaşmaktan sürekli korkması, onun çoğu ruh dünyası savaşçısının mesleklerinin bir parçası olarak üstlendiği Youmu'yu öldürmekten gelir elde etmesini engeller. Seslendirmeni Taneda Risa, Shokugeki no Souma adlı animeden Erina Nakiri adlı karakteri ve Your Lie in April adlı animeden Kaori adlı karakteri de seslendirmiştir.
Beşinci ve son karakterimiz Fairy Tail adlı animeden Erza Scarlet. on dokuz yaşında ve boyu bir altmış dokuzdur. Erza Scarlet, Fairy Tail Guild'in S sınıfı bir büyücüsü, hala en güçlü aktif kadın ve Team Natsu'daki ana kadın kahramanlardan biridir. Erza, uzun kızıl saçlı, kahverengi gözlü, uzun boylu güzel bir genç kadındır. Bununla birlikte donatma büyüsü sayesinde birçok sihirli zırh giyebilir ve hatta eğlence amaçlı kıyafetler bile kullanabilir. Üye damgası sol omzundadır. Standart bir ortaçağ zırhı giyer. Ancak saygın sihir türünü, adamantium, samuray stilini ve daha fazlasını emen Alev İmparatoriçesi gibi bir dizi başka temalı zırha sahiptir. Seslendirmeni Ohara Sayaka, Fate Zero adlı animeden Iris Wildhorn Aceburn, Code Geass adlı animeden Millie Ashford adlı karakterleri de seslendirmiştir. Bugünlük bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.